Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e devam ediyoruz. Tabi açılırsa. Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıktı. Basketbol topuyla aslında fabrikada basketbol topu niye geziyor ben onu anlamadım. Galiba bu basketbol topu fabrikası. Aha arkadaşlar birazcık spor yapmamız lazım. O yüzden burada yürümeliyim. Çünkü spor yapmalı bizim bu basketbol topu. Hadi. Ay ay ay. Aa, beni itiyor. Aa, spor. Neyse ben şurada birazcık daha spor yapayım. Koş koş. Burası çok zor bir yer arkadaşlar. Ben bile bu oyunu bitirdiğim zaman burayı zor zor geçtim. Aa, oo, çok zor ya. Açtık arkadaşlar, inanabiliyor musunuz buna?
Dardanel, ton mu yesek?
Ya bu reklamda gördüm arkadaşlar. Oo, bu sefer de koşu bandı gibi. Ama bu koşturmuyor. Ay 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 ay. Koşturmuyor çünkü boş durmuyor. Yapacak hep bir şey var. Arkadaşlar neden intihar ettim diye sorarsanız. Çünkü buradaki altınların hepsini almamız lazım. Bana ver. Hop. Ne oldu? Beni patlatamadın. Hop. Aa, ama ben buradan galiba ya. Aa! Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Öldüm. Hadi. Aa. Ben ne yapacağım şimdi buldum. Böyle yaptım. Hop. Hadi hadi hadi. Zor da olsa geçtik arkadaşlar. Oy, oy, oy. Bir akla orayı son anda geçtik arkadaşlar. Oy oy. Aa. Aa. Koşu bandında karelerle birlikte koşuş.
Bu karelerin hepsinin işini bitiriyoruz. Aa! Hoppa. Arkadaşlar çok yetenekli olduğum için buraları bir çırpıda geçebiliyorum. Hayır. Arkadaşlar aşağı düştük ya. Neyse ki bize reklam izleme şansı verdi. O yüzden yapacak bir tek şey var, o da izlemek. Ben reklam bitene kadar video keseceğim, kestim. Evet arkadaşlar. 5 hakkımız tekrardan doldu. Karanlık fabrikada ki bu bölümü devam edebiliriz. Hoppa. Ah. Lazerler arkadaşlar, bu fabrikada teknoloji çok gelişmiş olduğu için kesin burası teknoloji fabrikası, o yüzden lazer teknolojisini burada geliştirmeye çalışıyorlar. Burada lazer teknolojisi. Ha. Tamam, ben burada ne yapacağımızı çözdüm. Aa! Çözememişim. <laughs> Bakın nasıl da çözdüm. Hayır, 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 hayır. Aa, burada bir düğme vardı. Ama arkadaşlar siz sakın benim yaptığım gibi yapmayın. Gördüğünüz tüm düğmelere basmayın. Arkadaşım patladığı için kendisi. Aslında hiç de zor değil. Kaç kaç. Neden arkadaşlar?
Olduk. Of ya arkadaşlar, gördünüz mü olanı ya? Evet arkadaşlar, reklam bittiğine göre artık başlayabiliriz. Hoppa. Şuradan hemen üstünüzden geçeyim ben. Hoppa. Aa, bir canımız gitti. Bir candan hiçbir zarar gelmez.
Efendim, oturuyorum.
Evet. Şimdi hızlandık hızlandık hızlandık. <laughs>
Yok, iyi. Halama selam söyle. Halama selam söyle. Neredesin?
Aa, oraya gidiyor.
Ha, Nuray gibisin. Tamam, onları da söyle.
Ha, ben ne olduğunu anladım.
Tamam.
Şimdi hadi. Allah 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 Allah.
Görüşürüz.
Hadi bu sefer olacak arkadaşlar, eminim. Hadi Allah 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 Allah. Bu tereyağı, bu karenin de işini tereyağından kıl çeker gibi bitirdik arkadaşlar. Ama tereyağı yok burada. Kıl da yok. Aa! Ama bunun zorluğu samanlıkta iğne aramak gibi. Uuu, az kalsın lazerde yanıyorduk arkadaşlar. Ben çok dikkatli olduğum için arkadaşlar burayı rahatça geçebiliyorum. Biz eski Red Ball 4'çülerden kardeş. Bu altın, bu yıldızların hepsini almalıyız. Hoppa. Tamam. <laughs> Şimdi şunun işini hemen bitirelim. Basket hadi. Hadi oğlum basket. Sana güveniyorum basket. Hoppa. Ayrılıyoruz. Ayrılık geldi başa. Katlan. Ne diyorum ben? Aa! Bu kareyle ne oldu anlamadım arkadaşlar. Aa!
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zincirleri değişiriz işte böyle. Yine mi aynı reklam ya? Arkadaşlar yine aynı reklam çıktı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümden de bu kadar olsun. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve size böyle hoşça kal demek istiyorum. Böyle. Bakın ışık saçarak. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olup bildirimleri açıp ve küçük zil butonuna basmayı unutmayın. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bu tuşun üstündeyken hiçbir zarar gelmez arkadaşlar bize. Arkadaşlar bakın buradayken hiçbir zarar gelmez. Aa!